Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en güçlü ülkelerinden bahsedeceğim. Ancak kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere dünya sıralamasında birinci Amerika, Rusya ikinci, Çin üçüncü, dördüncü India yani Hindistan, beşinci Fransa, altıncı İngiltere, yedinci Japonya ve 2020'de artık 8. Türkiye. Şimdi aslında bu 2019'un sıralamasıydı. Artık elbette böyle değil sıralar. Nasıl mı? Çin birinci listede. Yani artık Amerika dünyanın en güçlü ülkesi değil. Rusya ise hala 3. ligde. Hatta 2020'de Amerika'yı daha geçti ve Rusya ikinci ligde. Amerika ise üçüncü ligde. Diğer sıralamalar değişmedi. Bu arada hangi ülkeler mi iyi bir şekilde ilerleme kaydetti? Elbette Türkiye. Listede bir ülkeyi daha yendi. Önceden 9. sırada Norveç'i geçemiyorduk. Ancak şimdi kolay bir şekilde geçtik. Japonya ise her zamanki gibi teknolojik şeylerinden kazandı. Ancak Çin 2020 ve 2021'in en çok üreteni ve dünyada 2020 2021'de tek ekonomi kazanan kişi oldu. Yani 2020 ve 2021 yıllarında tek ekonomisini güçlendiren o oldu. Böylece Amerika'yı geçti. Bu yüzden dolayı büyük yolu o kat etti. Videomuz burada bitmiştir. Kanala abone olup like atmayı